دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب.
Keşke Nita çıkartana kadar ayı eti falan yeseydim, daha güzel olurdu.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ver oğlum müziği.
I am the king and will not be. I am the king and king.
Kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Baba, her şeyi Allah mı yarattı?
Her şeyi.
Tek başına mı?
Tek başına tabii ya.
Beni de mi?
Seni de.
Ha. Baba, o zaman beni neden kör yarattı?
Oğlum sen kör değilsin ki. Evet, sen şimdi görmüyorsun ama. Oğlum bana böyle sorular sorma ya.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim?
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could are you?
Saniyeler sonra neler olacağını düşünmeden yıllar sonrasının hayalini kurdum.
Of of. Yine ne oldu? Eski sevgilimi hatırla. Hangisini? İşte onu hatırlayamadım.
Ne gemisi kaptan? Bizim hayallerimiz battı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Let's make the most of the night like we're gonna die. Get in, loser, we're going shopping.
Abi o vurduğun neydi? Ben bu hareketi Avrupa'da hiç görmedim. Allah Allah. Halbuki Avrupa çok yemiştir Osmanlı tokadı.
Hiçbirinizi salak yerine koymadım ki. Gelip kendi yerinize oturdunuz.
Seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanamıyorum dedi, bak bak bak. İşlerim dedi, ortada koydum, aşkıma kıydım, bak bak.
Ah, ne vuruyorsun lan gevşek?
Evet arkadaşlar, yeni bir habere göre insanlar gülerek bağışıklık sistemini güçlendirebilirmiş. Yani hep pozitif olmaya çalışalım. Bir saniye. Ha. Ahmet mi öldü?
<laughs>